Evet arkadaşlar, şimdi anlatım bozukluğu iki öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna bakacağız. Öncelikle nesne eksikliği, yer tamlayıcısı eksikliği, zarf tümleci eksikliği, yüklem eksikliği, öge eksikliğine girmez ama fiilimsiyi de ben bu gruba aldım. Fiilimsi eksikliği. Evet arkadaşlar, ögeleri öğrendik. Cümlenin ögeleri gibi düşünüyoruz. Ve daha sonra tüm ögelere bakıyorum. Bu ögeler cümlelerde eksikse eğer anlatım bozukluğu varmış. Şimdi öncelikle ben size bir ipucu vereceğim. Evet, cümlede virgül varsa, cümlede bağlaç varsa, cümlede fiilimsi varsa bir dur orada bekle. Neler varsa virgül, bağlaç, fiilimsi varsa bir dur bekle bakalım. Çünkü buradan sonra bir eksiklik var. Evet, biz nerelerden sonra bakacağız? Bunlardan sonra eksikliğe bakacağız. Nesne eksikliği derken neyden kastediyorum? Neyi söylüyorum size? Belirtili nesne, belirtisiz nesne. Şimdi öncelikle ben size şunu söyleyeceğim. Nesne eksikliğini bulabilmem için nesne ekini iyi bilmem lazım. Nesne ekim ne? İyi arkadaşım, iyi. Farklı kalem alayım. İ. Peki bu nesne eksikliğinde i nelere dönüşür? İ, i'ya, u'ya ve ü'ye dönüşür. Eğer eksiklik bu harflerle bitmişse eğer kesinlikle nesne eksikliği var. Hemen bakalım. Kendisine teşekkür eder, virgül, tebrik ederim. Ne dedim? Bir virgüle bakıyoruz. Bir virgül var, duracağım. Kendisine teşekkür eder. Tekrar döndüm, tebrik ederim. Kimi tebrik ederim? Kendisine tebrik ederim diyebilir miyiz? Kendisine tebrik ederim diyemeyiz. O zaman ne diyeceğim? Kendisini, kendisini, kendisini tebrik ederim. Burada virgülden sonra durdum, bir eksiklik olduğunu hissettim. Soruları çöze çöze siz bu eksikliği aynı benim gibi göreceksiniz arkadaşlar. Evet, peki kendisini neyle bitmiş? İ ile bitmiş. O zaman i neydi? Nesne eksikliği arkadaşlar. Tamam mı? Cepte. Büyüklere gereken saygıyı göstermeli, incitmemeliyiz. Evet arkadaşlar, öge eksikliğinde nelere bakacaktım buraya? Bir virgül var. Virgülü gördüm. Virgülü gördükten sonra durdum. Büyüklere gereken saygıyı göstermeli, büyüklere incitmemeliyiz olur mu? Olmaz. Onları Veya büyükleri dememiz gerekiyor. Ben buraya onları da diyebilirim. Onları incitmemeliyiz. Evet, şimdi cümle tamamlanmış oldu ve baktığımda ı neyin eki? Nesnenin eki, son harfi neyle bitmişse o benim ögemdir arkadaşlar. Ögelerde eklere dikkat ediyoruz. Bize yardım edeceklerine inanıyor. Bağlacı görüyor musunuz? V bağlacı var burada. Durdum. Demek ki buradan sonra bir hata, bir yanlışlık var, bir eksiklik var. Bize yardım edeceklerine inanıyor. Bize bekliyoruz olur mu? Hayır, olmaz. Bunu bekliyoruz arkadaşlar. Neyi? Yardımı bekliyoruz ya da bunu bekliyoruz olacaktı. Ne ile bitti? Evet, gördüğünüz üzere U ile bitti. İ neye dönüşüyordu? I'ya, U'ya, Ü'ye dönüşüyordu arkadaşlar. Evet, burada da nesne eksikliği var. Onlara niçin bu kadar yardım ediyor ve destekliyorsun? Evet, onlara niçin bu kadar yardım ediyor? Bağlacı gördünüz mü? Gördüm, durdum. Demek ki burada bir eksiklik var. Ve kimi destekliyorsun? Onlara destekliyorsun mu? Hayır. Onları, onları. I neyle bitti? Gördüğünüz üzere I demek belirtili nesne demek. O yüzden burada nesne eksikliği var. Şimdi geçtim yer tamlayıcısı eksikliğine. Evet hocam, burada biz ayırt ediyoruz. I, I, U, Ü varsa nesne. Burada peki nasıl ayırt edeceğiz? Hani anlattık ya cümlenin ögelerinde. İsmin E, D, den hali. Bu E neye dönüşüyor? A'ya dönüşüyor. Bu D neye dönüşüyor? Da'ya ve dana dönüşüyor. Peki bunlarda sertleşme olabilir mi öğretmenim? Evet, olabilir. Ta gördüğünüzde de, tan gördüğünüzde de ne var? Yer tamlayıcısı eksikliği göreceksiniz. Evet, kayaya yaklaşıyor muyuz yoksa uzaklaşıyor muyuz? Evet, yoksadan sonra durdum. Bu da bağlaçımsı. Evet, kayaya yaklaşıyor muyuz? Kayaya uzaklaşıyor muyuz? Oldu mu? Olmadı. O zaman kayadan diyecekti burada. Dan eksikliği. Dan neydi? Yer tamlayıcısıydı arkadaşlar. O zaman burada ne eksikliği var? Dolaylı tümleç veya yer tamlayıcısı eksikliği diyeceğiz. Öğrencileri teşvik etmeli. Virgül var. Duruyorum. Ne yapacağız? Öğrencileri destek olmalı diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz, mantıksız. Onlara destek olmalıyız. Onlara. Evet, A peki ne ekiydi? Evet, yer tamlayıcısı eki. O zaman burada da ne eksikliği var? Yer tamlayıcısı eksikliği var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Duvarları kirletmek ve yazı yazmak yasaktır. Ya burada hiçbir yanlışlık yok gibi geliyor ama ben ne dedim? V'den sonra bir getirelim. Duvarları kirletmek cepte, Duvarları yazı yazmak yasaktır oluyor mu? Olmuyor. Duvarlara olacak arkadaşım. Duvarlara. Neyle bitti? A ile bitti. İşte sana yer tamlayıcısı eksikliği. Evet, şimdi geldim zarf tümlecine. Zarf tümlecindeki sorularımızdan bir tanesi demeyelim ikisi ne ile kim ile sorularıydı. Ne ile kim ile sorularına nasıl cevap verirsin? Onunla, seninle, benimle, bununla, şununla. Yani la ile edatı içine saklanmış. İle varsa, la ile biten bir ek varsa burada ne diyeceğiz? Zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu. Onu çok severim. Virgül var. Bakalım onunla iyi anlaşırız oldu mu? Olmadı. Kiminle iyi anlaşırız? Onunla iyi anlaşırız. O zaman buraya ben onunla diyeceğim. Sonu neyle bitti? La ile. O zaman ne eksikliği? Zarf tümleci eksikliği oluyor arkadaşlar. Ne demiştim? Virgüle, bağlaca ve fiilimsiye dikkat edeceğiz. Evet, her gün çalıştı, tembellik etmedi. Burada bir virgül var. Ben yazarken unutmuş olabilirim. Evet, her gün çalıştı. Çalıştı. Her gün, her var burada. Ne olacak arkadaşım? Her varsa buraya da hiç olacak. Çünkü mema olumsuzluk. Her olumsuzluğa gelemez. Her gün çalıştı. Hiç tembellik etmedi. Buradaki hiç zarf tümlecidir arkadaşlar. Peki nasıl zarf tümleci? Arkadaşım miktar zarfı, azlık, çokluk, hiç, hep bunlar nedir? Zarf tümlecidir arkadaşlar. Evet, durmadan yazıyor, dinlenmiyordu. Durmadan dinlenmiyordu olabilir mi? Olamaz. Hiç dinlenmiyordu. Buradaki hiç de yine zarf tümleci eksikliğinden kaynaklanan. Çünkü hiç kalıbı miktar zarfıdır arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi geldik en güzel, en tatlı bulunan eksikliğe. Yüklem eksikliği. Yüklem neydi? Yargı yüklemin üzerindeydi ve kip artı şahıs eki alıyordu, cümleyi de bitiriyordu arkadaşlar. Ben ona abla, o bana kardeşim derdi. Ben ona abla derdim, o bana kardeşim derdi. Yoksa ben ona abla derdi olur mu? Bu yüklem iki cümleyi de kapsıyor mu? Hayır, kapsamıyor arkadaşlar. O zaman derdi dediğim derdim. Burada bir yüklem görevindedir. Burada yüklem eksikliği vardır. Kahvaltıda ayran ve simit yedim. Evet arkadaşlar, sen simiti yiyebilirsin ama ayranı yiyebilir misin? Hayır, yiyemeyiz. Biz ayranı içebiliriz. O zaman burada içme eylemini, yüklemini kullanacaktı. Kahvaltıda ayran içtim.
Ve simit yedim. Hocam bunu yüklem olduğunu nereden biliyorsun? Yüklem cümleyi bitirdim. Kahvaltıda ayran cümle tamamlandı mı? Hayır. Ama kahvaltıda ayran içtim. Evet, cümle tamamlandı. O zaman bu yüklemdir. Kip artı şahıs ekini de almış. Tamamıyla yüklem. Bugün kravat ve gömlek giydim. Tamam, gömleği giydiğini anladım da kravatı da mı giyiyorsun kardeşim sen? Kravat takılır. Evet, kravatı taktım. Bugün kravat taktım ve gömlek giydim. Evet, burada ne eksikliği var? Yüklem eksikliği var arkadaşlar. Şimdi geldim fiilimsi eksikliği. Fiilimsi eksikliğini de bulabilmek için neyi bilmemiz gerekiyordu arkadaşlar? Fiilimsi eklerini bilmemiz gerekiyordu. Evet, kitap için paranın eksik ve yeterli olmadığını söyledi. Çocuk bakıyor, bakıyor, bakıyor ve bulamıyor. Ama ben ne dedim size? V var burada. Evet, V var. Baktım eksik olmadığını söyledi. Kitap için paranın eksik olmadığını söyledi. Hayır. Kitap için paranın eksik olduğunu ve yeterli olmadığını söyledi. Kitap için paranın eksik olmazsa yeterli de olmaz yani. Burada bir mantık hatası var. O yüzden ne diyeceğiz burada? Kitap için paranın eksik olduğunu ve yeterli olmadığını söyledi. Peki olduğunudaki bu d, di ne ekiydi? Sıfat fiil eki. Hocam burada sıfat fiil eki var. Evet arkadaşlar. O yüzden burada fiilimsi eksikliği vardır. Onu başarılı, onun, pardon şuraya neyi koyalım? Onun başarılı, senin başarılı olmadığını öğreneceğiz. Bakın şurada baktığımda bu olmadığını sanki fiilimsi ikisini de kapsıyor gibi. Hayır değil. Onun başarılı olduğunu, senin başarılı olmadığını öğreneceğiz. Hocam ben bunu bulamam gibi. Hayır arkadaşlar, çok soru çözeceğiz. Gerçekten ben bunları nasıl bulabiliyorum sizce? Annemin karnından böyle mi doğdum? Hayır. Nasıl? Çok soru çözdüm. Çok üstüne gittim. Siz de benim gibi fazla soru çözerseniz anlatım bozukluğu defterini kapatırsınız. Gayet kolay arkadaşlar. Beynimiz sürekli eksikliğe çalışıyor soru çözerken. Yani odaklıyor kendini. Bunu daha sonra göreceksiniz. Onun başarılı olduğunu, senin başarılı olmadığını öğreneceğiz derken burada dık dik sıfat fiil vardır ve fiilimsi eksikliği diyeceksiniz arkadaşlar. Evet.